Merhaba, tekbir getirmek bir Müslüman için kılan kılmayan, ibadetini yapan yapmayan gayet normal bir şey. Bundan da kimse rahatsız olmuyor. Fakat bu deprem felaketinde arama kurtarma çalışmalarında e, göçük altından bir canı çıkartırken Allahu Ekber seslerinden e, rahatsız oldular ve tepki verdiler. Birincisi bugün psikoloji, yani tıp bile zor zamanlarda, hastalıkta inanışın, duanın ve her inanışın kendi ritüeli ve reflekslerinin ne kadar sağlıklı ve ne kadar faydalı olduğunu söylerken kalkıp en azından bu konuda keşke tepki vermeseydiniz. Ve Can Ataklı çıkmış din dersi veriyor. İşte tekbir e, cenazede çekilirmiş, cenaze namazında. İşte kurban keserken bir de bir şey, ha bayram namazında. Hayır. Beş vakit namaz kılan bir insan günde, şu an hesaplıyorum herhalde bayağı bir iki yüz, belki de iki yüzden fazla tekbir Allahu Ekber diyoruz e, namazı kılarken. Ama kılmayan bir insan da zaten normal bir Müslüman e, buna alışık. Ve sonunda da diyor ki din istismarı. Yani bunun ne alakası var dinle? Öyle bir felaket olmuş. İnsanlar iğneyle kuyu kazıyor. Bir can için saatlerce uğraşıyor. Ve insanları o anda, o anda, o psikoloji içinde ayakta tutan en önemli şey inançları. Ve inançlarının refleksi olarak da Allahu Ekber diyor. Ha bu farklı bir dinde biliyorsunuz. Yani oh my God, my God diyor. Biz onların dillerini bilmediğimiz için veyahut da o e, İngilizce bilmediğimiz için, atıyorum Almanca bilmediğimiz için onlarca, onlar da kendilerine göre bir e, söylem ve refleks veriyorlar. Ama nedense bizim Allahu Ekber'imizden rahatsız oluyorlar. Bakın bunun kapalı olmak, açık olmak, namaz kılmak, kılmamakla alakası yok. Biz bir gün yurt dışındayım. E, rahmetli oldu. Azat anne Ermeni idi. Çok inançlı bir Ermeni. E, dinine bayağı düşkündü. Asansöre bindik ve asansörde kendisiyle takıldı asansör arakatta. Ben direkt şey dedim. Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Bir de la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin okumaya başladım. O da yüksek sesle Ermenice okumaya başladı. Yüzüne bakınca gülümsedim, bana dedi ki sen senin inandığınla, ben benim inandığımla. Yani bundan daha doğal ne var? Bugün bu afet olmuş, her yer yıkılmış, kayıplar var. Hatta enkazda çalışanların bir kısmının annesi, kardeşi gitmiş. Onlar hala orada çalışmaya devam ederken siz bu insanlara Allahu Ekber deme, demeyi nasıl çok görürsünüz?
Oturduğumuz yerden dünkü videoda da dedim. Yani ben de burada bayağı önemli şeyler yapıyorum ama oradaki insanların yanında bakın söyle söylemeye utanıyorum veya sosyal medyada paylaşmaya utanırım. Yani hani böyle evet yapıyoruz, bir mağdur olan birisini daha bu sabah aradı. Aa dedim hemen kaymakamı aradık. Kaymakam Bey hemen ilgilendi. Adam mesaj çekmiş. Allah razı olsun biz yol iz bilmiyoruz siz olmasanız. Bu bile bir şey. E gelmişler e, tamam bir ev bulmuşlar başlarını sokacak akrabalarının evi. Hemen biraz yardım yaptık gitsin gıdasını alsın falan insanlar kendilerine gelene kadar. E şimdi siz o küçük kızdan da mı ders almıyorsunuz? Çıktı dedi ki ben Allah'a inanıyorum dedi. Ümidinizi kaybetmeyin. Bak küçücük bir kız ben Allah'a inanıyorum. O kızın inancının karşısında insan var ya saygıyla eğilir ve bunu söylemeye utanır. Sonra bunun neresi din istismarı? Bir gün e, kadınlar mesela doğuma girerken benim hiç yani doğuma girerken manikürünü pedikürünü süsünü yaptıran arkadaşım bile aa, dua hep bütün dua eder. Allah'ım sen yardım et, Allah'ım sen yardım et. Yani ne var bunda? Niye bundan rahatsızsınız? Ayrıca bu İslam dininin, Müslümanların bir söylemi, duası, onu ayakta tutan şey. Allahu Ekber. Bak o videolar ne hemen insan, insanlar la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Bunu da o zaman onu da o anda bunu niye yapıyorsunuz? Din istismarı mı diyeceksin? Hayır, hiçbiri din istismarı değil. Ne Allahu Ekber getiren. Orada Diyarbakır'da mesela bir sürü Ermeni var. Mardin'de bir sürü Ermeni var. Efendim Hatay'da bir sürü Ermeni farklı dinden insanlar var. Herkes kendi inanışına göre bir e, sığınma e, duygusuyla refleks veriyor. Ama konu İslam dininin bir duası, bir ibadeti olunca ben zaten açık söyleyeyim. Mesela hep daha önce de söyledim. Rahibenin kıyafeti tam tesettürlü bir kıyafet. Ona laf yok. O yobaz değil. Bizim tam tesettürlümüz yobaz. Rahibin kıyafetinde sorun yok. Bizim imamlarımızın kıyafetinde sorun var. Efendim e, Yahudilerin kipasında sorun yok. Adamlar her yerde takıyor. Temsil ederken takıyor dünyada yöneticileri. Özellikle yapıyor onlar zaten biz buyuz demek için. Ama benim işte bir sarıktan bir şekilde tahammülsüzlük var. Yani niye bunu yapıyorsunuz? Saygılı olun. Siz yapın yapmayın. Bana ne, herkesin din imanı kendine. Can Ataklı yine kendi e, Programında bana bayağı bir hakaretler falan, zekamla alakalı bir şey söylemiş. İyi, ben geri zekalıyım. Ha, evet, ben çok geri zekalıyım, kıt zekalıyım, oyum, buyum. Bana hiç detaya girmek istemiyorum. Ha ha ben öyleyim. Toplum karar veriyor kimin. Ben en azından saygılıyım. Bak ben en azından saygılıyım. Tamam, ben kıt zekalıyım, ben aptalım, ben geri zekalıyım ama en azından saygılıyım. Saygılı olmayı bilen bir insanın da bence zekasını kıyaslamayalım. Saygılıyım. İnsan onuruna ben hakaret etmiyorum. İnsanların inançlarını, inançlarına ben yapmıyorum. Ben çok geri zekalıyım. Ben öyle bir video çekmiyorum. Yani aman Kılıçdaroğlu buraya gelmemesi için işte şöyle afet olması lazım, şu kadar o olması lazım, sel olması lazım, askeri başarısızlık olması lazım. Aman yeter ki Kılıçdaroğlu gelmesin de bunların hepsi olsun diye ben bir video çekmedim. Çekmem de. Hep söyledim, yine söyleyeyim, tekrar edeyim. Bugün başta Kılıçdaroğlu veya Meral Akşener kim olursa olsun. Olmasın da ama diyelim ki varlar. Ben her zorlukta, her felakette, her zor zamanda yine ben eleştirilerimi yaparım başka bir zaman ama o anda yine devletimin ve devletimi kim yönetiyorsa onların yanında hareket ederim. Birlikte mücadele eder. Ha, toz duman kalksın sorulacak. Hesapları da bu vatandaş soracaktır. Ama diyorum ya, benim zekama laf söylüyor. Yani tamam, hiç sorun değil yani. Ben sizin demeniz, ne birinin demesiyle geri zekalı olurum, ne birinin demesiyle çok ileri zekalı olurum. Allah'a şükür ben bu yaşa kadar kendi çabamla gelmiş ve benim arkamda da kimse yok dedim ya, bak beni ne AK Parti'den ne İletişim Daire Başkanlığı'ndan bu kadar mücadele veriyorum. Bir kişi aramadı. Yani bir kişi, Özgür Demirtaş'ı aradılar. Bir ihtiyacınız var mı falan. Beni kimse aramadı. Bak şu saat oldu aramadı. Ama beni aramadılar diye vay beni aramadılar, hadi bakalım hiçbir şey yazmayacağım mı diyeceğim ben. O zaman da ben Allah indinde kaybederim. Nefsimin gönlünü yapmış olurum. Kırıldım mı kırgınım. Ayrı bir. Ben zaten yıllardır kırgınım. Sen bizim camiaya ben yıllardır kırgınım. A benim hakkımı hiçbiri ödeyemez, onu da söyleyeyim ama ben bu mücadeleyi kendi P R'ım için değil, gerçekten inandığım için yapıyorum. Konu bu. O yüzden kim bana ne derse bir söz var. Ko desinler desinler, kol orduda kız oynattı desinler. Yani hiç sorun değil. Bir de bir bayan var. Bayağı bir kötü şeyler yazdı. Sonra bir video çekip yayınlamış. Onu şimdi avukatım düzenliyor. Ona da cevap verilecek zaman var ama avukatım önce kendi işlerini yapsın. Sonra ben sonuçlar üzerine açıklamamı yapacağım. Evet, sosyal medyadan Sevda Türküsev Official Instagram'dan, Twitter'dan da Sevda Türküsev olarak takip edebilirsiniz. Netice itibariyle kardeşim bırakın Musevisi kendi dininde o zorluk içinde başardıkları onun tepkisini versin. Hristiyanı my God desin, bilmiyorum dualarını neyse o da haykırsın. Müslüman da Allahu Ekber desin. İnsanları bir rahat bırakın kardeşim. Gerçekten bir rahat bırakın. İnsanlar şu acılı zamanda inançlarını ortaya koymazlarsa, koymazlarsa inanın o kadar güçlü olamazlar. Dedim ya, bunu tıp da söylüyor. E bunu her dinde buna zaten böyle bakıyor ve böyle söylüyor. Bu yüzden tekbirden rahatsız olanlar kusura bakmayın. Siz kendi düşüncelerinizden birazcık rahatsız olursanız saygı duymayı öğreneceksiniz. Bu iş saygı meselesi. Bu iş inanç meselesi değil. Bak, İnanç kişinin kendisini bağlar. Allah'la kendi arasında. Ama topluma söyledikleri tüm toplum bağlıyor. Cevap verdiğin zaman bile, verdiğin zaman da o zaman suç. Seni diyor ki aa bu yandaş falan. Kardeşim dedim ya, bırakın her dinden insanlar istediği gibi orada yabancı ülkelerden arama kurtarma çalışmaları vardı. Onların da refleksleri vardır. Ama görüntülere yansımamıştır. Yani biz adamlara aa burası Müslüman bir ülke, siz kendi dininizde refleks göstermeyin mi diyeceğiz? Ne kadar ayıp bir şey denmez zaten. Kimin biraz şu kadarcık bile olsa faydası olmuşsa Allah bin kere razı olsun. Ama bu yani yalan haber üretmek, yaymak, yani böyle bunlar dedim ya, onlar ilgilenecekler. Biz onlardan olmayalım. Dedim ya, bırakın her insan böyle bir zamanda onu ayakta tutan o omurga, inancı, inanmayan bir insan da orada mesela arama kurtarmada vardır. Ama orada hiçbir kavga çıkmadı, ben görmedim. Ben ateistim abi ya da deistim. Niye Allahu Ekber diyorsunuz? Adama garip geliyordur. Her zaman söylüyorum ya, Hintliler ineğe tapıyor, biz yiyoruz. Adamlar inanın, ineğin idrarıyla kafasını yıkıyorlar. E bizde haram. Ne yapalım şimdi biz Hintlileri ne yapalım? Hintlerin yanında et mi yiyelim? Ben yemem şu an. Bir kere öyle oldu, ben dedim salata yerim. Yok, no dedim ha, olmaz yani. Bir gün yemesem ölür müyüm et ya? Gibi. Burada konu saygı. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok severim o ilahiyi. Nasıldı? Yılmam ölümden yaradan askerim, orduma muzaffer dedi peygamberim. Her nerede olursan ol, sen birsin. Orduma yan gözle bakan olmasın. Mescidimin boynuna çan takmasın. Amin desin hep bütün melekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yanlış söylemişsem kusura bakmayın, şu an aklıma geldi. Evet, ben Allahu Ekber diyorum. Bir Ermeni, bir Hristiyan, bir Yahudi farklı bir şey diyor. Eğer samimiysen, gönlünü ortaya koymuşsan bundan mutluluk duyarsın. Görüşmek üzere efendim.